Bu 70'miş, 10'muş, 20'ymiş, 30'muş, 40'mış diye bir şey yok. Yaşın yani sınırı yoktur. Spor yapana her zaman için iyidir.
Bahara Merhaba Oryantiring il yarışmaları düzenledik. Hakikaten hiç beklemediğimiz oranlarda bir katılım oldu. Yaklaşık 314 sporcumuz büyüklü küçüklü yaş gruplarında, farklı yaş gruplarında sporcularımız katıldı. Hava güzeldi, ortam güzeldi. Zaten Eğirdir bildiğiniz gibi Isparta'nın nadide güzel bir bölgesi. Ben ondan dolayı bu kadar katılım da beklemiyorduk. Hakikaten katılımın beklentilerimizin çok üstündeydi. Gayet güzel bir yarışma çıktı. Ben buradan derece yapan yapmayan tüm katılımcılara, tüm sporcularımızı tebrik ediyorum. Ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.